Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ukrayna deyince akla ilk gelen konulardan biri kadın nüfusun fazla olması. Öyle ki bazı şehirlerde kadın nüfusu %60 yaklaşıyor. Bu yüzden pek çok erkek bu ülkeye seyahat etmek istiyor. Erkek nüfusunun yetersiz olmasından dolayı pek çok kadın genellikle yurt dışından çıkıp evleniyor. Bu ülke aynı zamanda ucuz olmasıyla biliniyor. Gelin bu ülke hakkında şok olacağınız birkaç bilgiye daha bakalım. Ukraynalı kadınlar genellikle yeşil ya da mavi gözlüdürler. Ayrıca saçları genellikle sarı ya da açık kahverengidir. Ancak elbette bütün kadınlar gibi saçlarını farklı renklere boyamaktadırlar. Özellikle son yıllarda siyah saç Ukraynalı kadınlar arasında çok popülerdir. Kadınlar saçlarını ve elbette kaşlarını siyah renge boyamaktadırlar. Ukrayna kızlarının güzelliği tüm dünya tarafından kabul görmekte ve dünyanın birçok ülkesinde kendi modellerinden fazla Ukraynalı modeller boy göstermekte. Uzun bacakları, mükemmel fizikleri ve keskin hatları nedeniyle dünya podyumlarının aranılan modelleri arasındadır. Evlilik yüzüğü dünyanın her yerinde sol elin yüzük parmağına takılmakta. Fakat Ukraynalılar dünyadaki pek çok kültürden farklı olarak evlilik alyanslarını soldaki değil, sağdaki parmaklarına takarlar. Batı Ukrayna'da Avrupa'daki gibi baba gelini getirip papazın önünde damata teslim etmez. Eşitçilik anlayışından dolayı damat ve gelin el ele kiliseye giderler. Düğün ayini ile birlikte çiftler kendilerinin gönüllü olarak evlendiğini sesli dile getirdikten sonra yüzüklerini birbirlerinin sağ ellerine takarlar. Ortodokslardaki bir inanışa göre yüzüğün sağ ele takılmasına İncil'de atıf vardır. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre yılda kişi başına 13,9 litrelik alkol tüketimiyle Ukrayna dünya çapında 6. sırada görülmektedir. Sadece Belarus'ta en fazla Moldova, Litvanya, Rusya ve Romanyalılar Ukraynalılardan daha fazla alkol tüketmektedir. Hazır değinmişken söylememiz gerekir ki herkesin sandığının aksine Ukraynalılar sadece vodka tüketmezler. Kendilerine ait içkileri horilka olarak adlandırılır ve vodkaya ne kadar yakın olsa da küçük farklar gözlemlenmektedir. Vodka sözcüğü küçük su anlamına gelirken horilka ise yanan su anlamını taşımaktadır. Sanıyoruz ki niçin acı biber aromalı olduğunu açıklamamıza gerek yok. Ukrayna tamamı Avrupa kıtasında yer alan topraklarıyla kıtanın en büyük yüzölçümüne sahip ülkesi. Avrupa'da yalnızca Türkiye ve Rusya'nın yüzölçümü Ukrayna'dan daha büyük, ancak bu iki ülkenin tamamı Avrupa'da yer almıyor. Ukrayna dünyanın sayılı tarım ülkelerinden biri. Topraklarının verimli olmasının yanı sıra ülkenin büyük çoğunluğunun akarsularla beslenmesi sulama sorununu ortadan kaldırıyor. Türkiye'nin buğday, arpa gibi tahılgilleri ithal ettiği ülke Avrupa'nın birçok yerine tarım ürünlerini gönderiyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası'nın işgaline uğrayan Ukrayna, Nazi askerlerinin ülkenin bereketli kara toprağını yük trenlerine doldurup Almanya'ya götürmesiyle büyük bir şok yaşamış.
Ukrayna'nın başkenti Kiev'de bulunan Arsenal'ın metro istasyonu 105.5 metre derinlikte. Dnieper Nehri'nin altında inşa edilmesi nedeniyle bu kadar derine inilen metro istasyonunun inşa tarihi 1960. Yüzeyden metro istasyonuna ulaşmak yürüyen merdivenlerle 10 dakikadan fazla sürüyor. Ukrayna'da Klevan ve Orziv kasabaları arasında yeşil bir ormanın içinden geçen bir tren yolu neredeyse sihirli güzelliğinden dolayı sevgi tüneli olarak anılmaktadır. Bu hat Soğuk Savaş sırasında gizlice sarf malzemeleri taşımak için kullanılmıştır. Ukrayna dünyanın en büyük ayçiçeği yağı üreticisidir. Ülkenin toprakları tarım açısından çok verimli. Ülkenin bayrağı da buna uygun olarak sarı, buğday, ayçiçek tarlalarını ve mavi gökyüzünü simgeliyor. Tahıl, şeker ve bal da Avrupa'nın en büyük üreticileri arasında yer alıyor. Ukrayna nüfusunun tamamı okuma yazma biliyor. Sovyetler Birliği döneminden bu yana köklü bir eğitim geleneği olan ülkede nüfusun %20'sinden fazlası üniversite mezunu. Yüksek okul eğitimi alan Ukrayna vatandaşlarının oranı Avrupa ortalamasının üzerinde. Ukrayna'nın resmi dili Ukraynaca ve Kiril alfabesiyle yazılıyor. Ülkede Ukraynaca'nın yanı sıra Rusça da yaygın olarak konuşuluyor. Paris'te 1934'te düzenlenen bir yarışmada Ukraynaca İtalyanca'nın ardından en melodik dil, Fransızca ve Farsçadan sonra dünyanın en güzel üçüncü dili seçilmiş. Ukraynaca'nın bu unvanları kazanmasında dilin fonetik yapısının etkisi var. Ukrayna'nın dünya tarihinin armağanlarından biri de anayasa yazımı. Ukraynalı Kazak lider Filip Orlik'in Zaporog birliklerinin lideri olarak seçildiği 5 Nisan 1710 tarihinde Zaporog birlikleri Hak ve Özgürlükler Anayasası'nı ilan etti. Bu anayasa dünyanın ilk anayasaları arasında gösteriliyor. Geniş sınırları içerisinde Kiev'deki Azize Sofya Katedrali ve bağlantılı manastır binaları, Kiev Peçersk Manastırı, Lviv, Tarihi Şehir Merkezi, Strul Jeodezik Arkı, Bukovinalı ve Dalmaçyalı metropolitlerin konutu, Hersonisos Antik Kenti, Polonya ve Ukrayna'nın Karpat bölgelerindeki ahşap tserkvaslar, Karpatlardaki ve Avrupa'nın diğer bölgelerindeki ilkel kayın ormanları da dahil olmak üzere 7 Dünya Mirası alanı bulunmaktadır. Ukraynalı tekstil tarihi önemlidir ve el yapımı dokuma tezgahı hala pratiktir. El yapımı dokuma tezgahları ile dokuma halen Rivne bölgesinde yer alan Krupove'de dahil olmak üzere ülkenin bazı bölgelerinde kullanılıyor. Rivne bölgesinde kuzeybatı Ukrayna bulunan Krupove'de hala el yapımı dokuma tezgahlarını görebilirsiniz. Ukrayna haritasına baktığımızda doğusunda Rusya, batısında Polonya, güneyinde Karadeniz ve kuzeyinde eski bir Sovyet ülkesi olan Beyaz Rusya, Belarus'u görebiliriz. Ukrayna, Rusya'yı hesaba katmazsak 603.628 kilometre kare ile kıtanın en büyük ülkesidir. Ukrayna'nın hemen ardından ise 551.695 kilometre kare ile Fransa gelmektedir.
8 Aralık 1991'de Beyaz Rusya, Rusya ve Ukrayna ortak bir karar alarak Sovyetler Birliği'ni resmen ortadan kaldırmaya karar verdi. Bağımsız Devletler Topluluğu ilan edildi ve Ukrayna bağımsız bir ülke haline geldi. Ukrayna, Sovyetler Birliği dağıldığında sahip olduğu 1800 nükleer başlıkla dünyanın 3. büyük nükleer gücüydü. 1994 yılında Ukrayna nükleer silahlardan vazgeçerken toprak bütünlüğünü tanıyıp ticari ve siyasi baskı yapmayacağı teminatıyla elindeki tüm nükleer başlıkları Rusya'ya vermiştir. Ukrayna'nın Balaklava kasabasında Sovyetler Birliği'ne ait eski bir nükleer denizaltı üssü vardır. Sovyetler Birliği dağılmadan önce Soğuk Savaş yıllarında denizaltıları gizlemek için kullanılan üs, şimdilerde müze olarak hizmet vermektedir. 1993 yılına kadar faal olan üssün atom bombası saldırılarında dahi içerideki personeli hayatta tutabilecek şekilde tasarlandığı söylenmekte. Dünyanın ilk panorama müzesi Ukrayna'dadır. Sivastopol mutlaka görülmesi gereken bir yer olan Osmanlı-Rus Savaşı'nı anlatan Panorama Müzesi'dir. 1854 yılında yaşanan Kırım Harbi sırasındaki İngiliz, Fransız, Osmanlı askerleri tarafından kuşatılan Sivastopol şehri, çevresinde yaşanan çarpışmalar ve önemli olaylar resmedilmektedir. Dünyanın bilinen en eski Homo sapiens yerleşimi ülkenin Mesireçye kasabasındadır ve ortalama 15.000 yıl geriye tarihlenmektedir. Bu kasabada bulunmuş mamut kemiğine çizilmiş harita dünyanın en eski haritası kabul edilmektedir. Ülkemizde de uzun süre etkilerinin gözlemlendiği Çernobil faciası Ukrayna'da gerçekleşmiştir. Bölgedeki terk edilmiş hayalet şehirleri sorumluluğu kabul etmeniz durumunda profesyonel tur ve geziler eşliğinde gezebilirsiniz. Yüksek insani gelişme endeksine sahip olan ülkede trafik akışı sağ taraftan ilerlemektedir. Ukrayna grivnası ülkenin resmi para birimidir. Ukrayna tarihte Rutenya olarak tanınmaktaydı. Rusların da hakim olduğu bu topraklarda pek çok tarihi eser yer almaktadır. Avrupa'da en güçlü ordulardan birine sahip olan Ukrayna bu ordu sisteminin altyapısını Sovyet döneminden oluşturmuştur. Ukrayna'nın başkenti Kiev'dir. Kiev aynı zamanda ülkenin en büyük şehridir. Kiev nüfusu itibariyle de Avrupa'nın en kalabalık 7. şehridir. Ülkenin toplam nüfusu ise 2,8 milyondur. Kiev'deki Bağımsızlık Meydanı şehrin yoğun turistik yerlerinden birisidir. Bağımsızlık Meydanı Ukrayna'nın bağımsızlığını ifade eden bir meydandır. Bu meydanda heykeller yer almaktadır. Ülkemizin başkenti olan Ankara ile Kiev kardeş bir şehirdir. Kiev aynı zamanda 500 yıl boyunca Türkler tarafından yönetilmiş bir şehirdir. Hazarlar ve Altın Ordu şehre hakim olmuştur. Aynı zamanda Ukrayna'nın Hazar Türklerine vergi ödediği de bilinmektedir.
Ukrayna mutfağı çok lezzetli ancak oldukça yağlı. Rusya'da olduğu gibi et ve kırmızı pancardan yapılan borç çorbası çok meşhur. Borç, borş çorbası gibi diğer çorbalar da epey koyu kıvamlılar. Ukraynalıların çokça tükettikleri bir diğer gıda maddesi de salo denen tuzlanmış domuz yağı. Salo başta çorbalar olmak üzere yemeklerin yanında garnitür olarak tüketiliyor. Bunların yanı sıra Türkiye'deki şiş kebaba karşılık gelen şaşlık, etli ya da sebzeli yapılan mantı ve patatesli börek olan deruni de Ukrayna'da tatmanız gereken lezzetlerden. Meşhur olan Kiev usulü pişirilmiş tavuk da denenebilir. Ancak bu yemek sanılanın aksine Ukrayna'da çok fazla tüketilmez ve her yerde karşınıza çıkmayabilir. Ülkenin dışında ünlü olan Ukrayna yemekleri arasında.